Merhaba sevgili arkadaşlarım. Şahin Video kanalımıza hoş geldiniz. İzmir'den Ülviye kardeşimizin evinden hepinize sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Sevgili arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün Ülviye kardeşimiz var. Turan kardeşimizin hanımı. Onun eşinin hayrı var. Burada <coughs> mevlüt oku diyor. Mevlüt okuttuğu için de böyle tatlı veriyor. Pilav, tavuklu pilav, ayran, turşu, yanında tatlı olacak. O yüzden biz de böyle irmik helvası yapıyoruz. Aşçı olduğumuz için bu iş bana düştü. Tabii ben yalnız değilim. Yanımda kameramanım şu anda. Amcaoğlum var. Naci'mi çok yakından tanıyorsunuz. Melek kardeşimizin eşi. O da bu işe yabancı değil. O da catering firmasında, yani yemek fabrikasında çalışıyor. Biraz o çalıştı. Biraz da biz böyle bu şekilde helvamızı yapacağız. İyi bir helva nasıl olur amcaoğlu?
Evet Şahin abi, senden alıyoruz formülünü.
Evet. İyi bir helva nasıl olur? Sevgili takipçilerimiz. 1, 2, 3, 4. Yani 1 bardak yağ kullanıyorsak 2 bardak irmik kullanacağız. 3 bardak şeker kullanacağız. 4 bardak da su kullanacağız. En basit yöntem bu.
Anladım.
Buna göre ister 10 kişilik yapalım, ister 100 kişilik yapalım, ister 1000 kişilik yapalım. Formülü bunun 1, 2, 3, 4'tür yani.
Anladım.
O şekilde ölçüyü bu şekilde çok rahatlıkla bulabilirsiniz. İstediğiniz kadar yapabilirsiniz.
Ama kokusu nefis geliyor şu anda Şahin abi.
Tabii dediğim gibi işte bilirsiniz ama normalde 1, 2, 3, 4 olarak kullanılır yani.
Evet, anladım.
Her birinin bir kat üstü olacak. Yani kullandığınız malzeme yani.
He.
O şekilde.
Suyu iki kat olacak değil mi?
Su en fazla suyu 4 kat veriyoruz yani.
He, dört kat en fazla.
4 kat. Bir bardak sıvı yağ, 2 bardak irmik, 3 bardak şeker, 4 bardak su. Öyle vereceğiz yani.
Anladım.
İyice pembeleşecek yani.
Suyumuz da yanında.
O da kaynıyor şimdi.
Evet.
Biraz da kettle'da var. Kaynadıktan sonra üzerine şekerini vereceğiz. Şeker verdikten sonra da üzerine sıcak su vereceğiz. Tabii bunu sütle de yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar.
Süt katıyorlar değil mi Şahin abi?
Tabii bu su yerine süt de katılabilir.
He.
Evet.
Ama hepsi süt olmayacak değil mi?
Yok, biraz süt, biraz su.
Biraz su. Anladım. Yarı yarıya yani.
Tabii. Öbür türlü irmik tatlısı gibi olur yani böyle sütü çok katarsan beyaz olur ve böyle yumuşak olur.
Sütü çok katarsak değil mi? Anladım.
O da çok irmik helvasıyla alakalı olmaz yani.
Olmaz yani.
Tabii.
Şeysi.
Onun için az bir şeyle mesela bunu hemen hemen 2 bardak süt
Ha maşallah.
Hı.
katabilirsin gel amca kız.
Hı.
Maşallah.
Evet.
Varsa katamam canım burada.
Ama şey de katıyorlar Şahin abi.
Heh.
Peynir de katıyorlar içine. Ben öyle de gördüm.
Yok, ona peynir katılmaz amca.
Ben
O başka bir şeydir yani.
O höşmerim dedik yendendir o.
yok.
Höşmerimdir o yani.
Yok irmik helvasının içine.
Allah Allah, ben hiç duymadım amcaoğlu ya.
Evet. Artık yani tam böyle bu şekilde değil de şerbeti kattıktan sonra şey yapıyorlar yani.
Heh. Heh.
Amca süt var iki bardak kadar
Heh.
Peynir.
da.
Onu ısıtmamız lazım amca kızı, ısıtmadan olmaz o. Soğutur yani.
Isıtın mı sen bilirsin.
Hoş geldin Fadime gene.
Yine katan diyorsan. Hoş bulduk.
Gene katarız. Bir bardak katıveririz yani.
Ben buradayım zaten akşama kadar.
Bir bardak katıveririz amca kızı. Tamam mı?
Isıtın mı?
Isıtma gerek yok. Çiğ katarız yani. Bir el üstüne ev bittikten sonra katarız yani.
Tamam amca burada o zaman.
Tamam.
Oğlanlar geldi mi? Geldiler İsmail düğünü koymak. Gel yine gelin. Yelek var.
Bu şekildeyken Şahin abi şey yok mu bu kaşar peynir? Ondan koyuyorlar. Ondan sonra suyu ilave ediyorlar Şahin abi.
Vallahi amcaoğlu ilk defa duydum.
Ben de ilk defa gördüm yani.
He.
Ben de videoda gördüm yani rastgele.
Doğrudur. Hiç denemedim. Şimdi denemedim şeyi de iyi mi oluyor, kötü mü oluyor?
Ha,
Onun hakkında bir şey yorum yapsam yanlış olur.
anladım.
Önce bir denememiz lazım.
Aynen. Az yapıp yani.
Az yap bir denemek lazım.
Ha, evet.
Güzel oluyorsa yapmak lazım. Tabii denemediğimiz şey şimdi oluyor desem bu sefer <laughs> güzel olmaz.
Aynen. Evet. Yani. Onu az az yapacaksın yani.
Ayıp olur takipçilerimize.
Denemek için.
Deneme amaçlı yapılabilir.
Ha, deneme amaçlı. Evet.
Kaşar peynirler ne kadar güzel oldu bakmak lazım.
Evet. Evet. Şahin abi bu işin ustası.
Estağfurullah amcaoğlu.
Bize de helva yapmasında Şahin abi gösteriyor şu anda.
<laughs> Evet.
Elini bize verecek inşallah.
<laughs> İnşallah inşallah amcaoğlu.
<laughs>
İnşallah amcaoğlu. Ne demek? Tabii ki de yani. Burada amcaoğlu bu irmik iyice kavrulması lazım.
Hmm,
İyice kavrulmazsa telte telte olmaz böyle yani.
tamam.
Kendini alacaksın şey, önüne çevirebilirsin kendini. İkinci bir kapat. Evet. Amcaoğlu helvacı başı. <laughs>
Yok Şahin abi ben senin şeyin ya.
Baba diyor.
Çırak.
<laughs> Arkadaşlar ya.
Ne diyor? He?
Elif sıcak ama.
Eli sıcak üstüne dökülür.
Ama anne.
Bunun şekerini bir kavrulmayacaksınız değil mi Şahin abi?
Şekeri en son kaçacağız amcaoğlu üstüne ha. En son kaçacağız şeker üstüne yani.
Şekeri katıyoruz. Biraz kavruluyor.
Ha, şekeri kaçacağız. Ondan sonra suyunu vereceğiz yani.
Şerbet mi yapıyoruz?
Ha, evet. Sonra azıcık tereyağı atacağız üstüne. Tamam, o şekilde tereyağıyla beraber kavuracağız yani. <laughs> İyi bir helva nasıl olur?
Nasıl amcaoğlu?
İyi bir helva nasıl yapılır amcaoğlu?
Valla iyi bir helva. İlk önce helvanın yağını iyice kızdırmamız gerekiyor amcaoğlu.
Evet.
Yağ kızdıktan sonra irmiğini koyuyoruz.
Evet.
İrmiğini de hemen hemen bir tahminim yani bir 20 dakika falan bu şekilde yani pembeleşinceye kadar kavuracağız yani.
Evet. Pembesine kadar. Evet.
Sonra şekerini atacağız içine.
Ondan sonra suyunu vereceğiz.
Suyunu vereceğiz. Ondan sonra biraz tereyağı, ondan sonra demlemeye bırakacağız yani.
Azıcık da tereyağı. Oh. Tabii aynen. <laughs>
Bakalım artık yani. Nasıl bir şey çıkacak ortaya.
Nasıl bir şey? <laughs> Göreceğiz yani.
Ha, göreceğiz hep beraber. Keşfedeceğiz ya inşallah.
Amcaoğlu.
Evet amcaoğlu.
Şekerini verdik. Şekerini verdikten sonra da suyunu verdik şimdi. Yavaş yavaş artık helvamız bakın koyulmaya başladı.
Sona yaklaşıyoruz yani.
Ha. Evet.
Şahin abi bu su komple şey yapacak değil mi şu anda?
Tabii çekecek amcaoğlu, bu koyulacak yani.
Suyunu çekecek komple.
Göreceksin ince biraz sonra.
Hı.
Bu komple çekecek yani. Suyunu çekecek. Koyulmaya başlayacak böyle yani.
Anladım.
Fıstıklı helvamız da bu şekilde.
Evet.
Fıstıklar da üstüne bak böyle.
Hı hı.
Heh, gördüğün gibi.
Kıvamı güzel gibi şu anda. Güzel gözüküyor yani.
Olacak inşallah, güzel olacak. Biraz sonra bu suyunu çektim amcaoğlu. Koyulacak yani. Şunu da evet.
Evet değerli arkadaşlar. Şahin Usta helvayı şu anda son aşamasına gelmek üzere.
Evet, şu anda helvamız son aşamasına gelmek üzere amcaoğlu.
Evet.
Gördüğün gibi koyuluyor bak.
Evet. Oo.
Biraz sonra helvamız helva olacak.
Şahin abi bu tahminim kaç kişilik şu anda bu helva?
Bu helva amcaoğlu şu anda ortalama 50 kişiye yeter.
50 kişiye yeter yani.
Yeter. Çok rahat yeter 50 kişiye.
Hı.
Çünkü birer kaşık verilecek bu.
Anladım.
Fazla verilmeyecek. Bu nasıl kısılıyor acaba?
Kapattım galiba. Ha dur.
Kısılıyor.
Şu.
Ha, kısılsın. Ha.
İyi mi?
Tamam, öyle öyle iyi amcaoğlu. Ha.
Suyu getireyim mi Şahin abi?
Yok yok amcaoğlu, bu ona denk geldi. İyi geldi bak.
Evet arkadaşlar helvamız bitti şu anda.
Evet bakın gördün mü?
Son aşamaları.
Hı. Şimdi o ne olacak? Şey olacak, çekecek böyle. Veya iki türlü helva vardır amcaoğlu.
Evet.
Pilav gibi olması istersen helvanın böyle tane tane suyunu az vereceksin.
Anladım.
Ama bıçakla keseceksen, tepsiye dökeceksen kek gibi o zaman suyunu fazla vereceksin.
He.
O zaman kalıbına keseceksin böyle.
Kalıp gibi oluyor yani.
Kalıp gibi olacak yani.
He.
Bizimkisi şimdi suyunu çok vermedik. İkisinin ortası olacak. Yani kaşıkla dağılabilecek şekilde.
He. Orta anladım. He.
Çok da böyle bulgur pilavı gibi olmayacak.
Aynen.
Çok da böyle şey gibi olmayacak yani. Sen söyle.
Pilav gibi olmayacak yani.
Pilav gibi olmayacak.
Ha.
Şimdi bunun tadına bakacağız. Tadı azsa amcaoğlu buna şey edeceğiz.
Evet.
Sen söyle.
Şeker.
He, şeker. Şöyle bir tadına bakayım.
Bir bak bakayım amcaoğlu.
Bence tadı çok güzel amcaoğlu.
Tamam.
Bir şey yapmamıza gerek yok. Azıcık süt, azıcık şöyle süt ilave edebiliriz üzerine.
Sütünü mü katacağız şimdi Şahin abi? Şahin abi bu süt ne krema mı veriyor artık buna?
Hem krema hem de lezzet bakımından çok iyi olur amcaoğlu.
Kreması mı oluyor? He. Anladım.
Yani hem de besleyicilik açısından çok güzel olur.
Evet. Şu anda çok güzel gözüküyor yani.
Ha, evet. Gördüğün gibi sütlü. Tereyağı da ilave edebiliriz buna isterseniz.
Sütlü. Tamam.
Tereyağı da katılabilir.
Bu şekilde gördüğün gibi bakın böyle nasıl koyuldu amcaoğlu.
Şahin abi tereyağını bu şekildeyken mi katmamız gerekiyor?
Şu anda katabilirsin üstüne yani.
Şu an istesek katabiliriz yani.
Tabii. Tabii. Çünkü tereyağı çabuk yandığı için tereyağının yanmaması için sonra da ilave etmek lazım.
Anladım. He,
Su koyacağına yakın atıp tereyağını suyunu verebilirsin yani.
anladım. Hani yağlı içinde şey yapabiliyor değil mi? Koku yapıyor yani.
Tabii. Tabii. Biz şimdi süt koyduğumuz için tereyağına gerek yok. Çünkü sonuç olarak ikisi de aynı şekilde hayvansal yani.
Gerek kalmadı. Anladım.
Gördün mü amcaoğlu? Bak şimdi normal kıvamına dönüyor bu artık şimdi.
Anladım. Ama güzel güzel oldu Şahin abi.
Biraz tabii biraz sonra şimdi bu sağ ol.
Eline sağlık.
Biraz sonra ne olacak bu? Demleyecek ve daha güzel bir hale alacak yani.
Bir 20 yarım saat falan demlemesi gerekiyor Şahin abi.
O kadar. Yarım saat sonra iyice çeker bu. Tadı da güzel, gayet hoş. Herhangi bir şeye gerek yok. Şu anda bu oldu. Evet sevgili arkadaşlar, Ülviye kardeşimizin evinde irmik helvası yaptık. Gördüğünüz gibi. Biz gittiğimiz evlerde misafir gibi değil. Yani kardeş gibi, kardeş ana baba gibi, kardeş gibi birbirimize hizmet ederek böyle yardımlaşarak birbirimize destek oluyoruz.
Ev sahibi.
Onlar bize destek oluyor elinden geldikçe. Biz de onlara destek oluyoruz. Allah nazar değirmesin. Uzun zamandan beri akrabalarımızla hep beraber görüyorsunuz zaten. Beraberiz. Allah'ım nazar değirmesin. Hangimizin bir işi düşerse hemen koşuyoruz orada.
Yardımlaşıyoruz.
Allah'ım bu işimizi bozmasın inşallah. Ağzımızın tadını, akrabalarımızla olan bağımızı hiçbir zaman Allah koparmasın inşallah sevgili arkadaşlar.
Amin.
Dedikten sonra altını kapatıyoruz ve irmiğimizin artık şöyle kodumuzda kaşık tutuyorsa bu olmuştur. Bakın şöyle kaşık duruyor.
Evet.
Şu anda tamamdır bu. Kapatıyoruz ve demlemeye bırakıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Şahin abi son noktayı koydu.
Evet. Evet.
Kaşığı dikti.
Evet. Kaşığı diktik ve irmiğimiz tamamdır arkadaşlar.
Helvamız tamamdır yani. Yani yiyenlere afiyet olsun.
Afiyet olsun yiyenlere inşallah. Hoşça kalın.
Yiyenlere şifa olsun.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Anne.
Çok dolduruyorlar. Ha, koy. Dur şu.
Bardak var mı İlker yenge orada?
Hey.
Bardak var mı? Yok değil mi?
Bardak yok yok. Ayran şeysi gelmiş de. Bardak yok.
Karabiber gelecek.
Neye koyacağız onu diyor.
Kim?
Aha bu.
Ha, bu. Çalışıyor vatandaş değil mi?
Sen bunu alacaksın şimdi.
Bu karabaşı için inşallah böyle. Şunu bir bardağa koyacak çıktı. Şimdi soğuk.
O da maşallah.
İçiyorum da.
Çabuk.
Şifalar onlar.
Karabaş otu nasıl Şey, böyle böyle baba var bak böyle.
Böyle mor şeyler Turan içecek mi çay? Başka bu kekik mi? Ay ne güzel kokuyorlar.
Kobara karabaş otu.
Heh.
Bu kekik.
Amca kızı. Şimdi ben sana karabaş otunu.
Allah razı olsun ya, bir sürü getirmişsiniz, zahmet etmişsiniz.
Yok estağfurullah.
Allah bin kere razı olsun.
Heh.
Şu herhalde Gülsüm.
Bu gülatmi. O gülatmi, o da öksürük, bronşit, astım.
He.
Heh.
Ay Allah razı olsun. Bu mu?
Karabaş yok çoğudur.
Aç bakalım bir içini.
Bu kekik.
Kız karabaş evde kalmasın da.
Alırsa getiririz.
Kalırsa getirir. Aha bu karabaş bu.
Aç bakalım şunu amca kızı. O mu karabaş?
Bu da karabaştır belki, bilmiyorum.
Getir bakalım. O kekik herhalde baba.
Ne bileyim. O neymiş diye bakalım dur.
Kekik galiba Ülker yenge.
Yok karabaş.
Yok karabaş otu işte.
Karabaş mı?
Karabaş.
Heh.
Ne güzel kokuyor.
İşte bu bak.
Bak aha karabaş.
Heh.
Çok getirdim bak. Bu kantoron. Bu sarı kantoron tamam mı Ülviyeciğim?
Tamam.
İşte bak bunu şimdi bunun içine iki, aha bak amca onu.
Bu da kantoron.
Hı.
Aha bak.
Gel bak.
Bakalım bir ota bakalım amca.
Al.
Heh.
Karabaş.
Bak.
Bak bak bak. Bunları dalıyla onlar babanla.
Ne güzel kokuyor ya.
Bak.
Çok şifalı, acayip şifalıdır bu bak işte.
Bu mu kanı sulandırıyor?
Allah işte çok çok.
Bu kanı sulandırır bu.
Tamam diyorum. At
Şu anda virüsten dolayı kalp krizi geçiriyor insanlar ya aşılardan dolayı. İşte bu aşıların şeylerini bu tamamlıyor. Kan sulandırıcı bu.
Abi ne kadar açacak mesela ben?
Bu kokuyu Akdağ'a git bulamazsın bu hayatta.
Bunun şu dalı mesela şuradan kırdın, şuradan kırdın. Şunu
Güzel kokuyor.
Karabaş.
bir fincan suyun içine atıyorsun. Yaklaşık 5 dakika demle diyorsun.
Bu ne?
5 dakikadan sonra bunu sade olarak içiyorsun yani. İçine bal, şeker katmıyorsun yani.
Biz bunları Akdağ'dan topladık da o zaman Ülviye
Bu şekilde.
Kaynatacağım mı demlik?
Bunu kaynamayacak. Bunu kaynak suyun içine atacaksın yani.
Ha, kaynak suyun içine. Bardağın içine.
Bardağın içine atacaksın yani.
İki sotu, iki sotu.
Ha, o kadar.
Bu şekilde, bu şekilde. He, böyle.
Tamam, 5 dakika
Lavanta.
5 dakika demleyecek.
içecek.
Zaten o mor çıkıyor suyu bunun yani.
Lavanta. Moru da şeyden topladım.
Onu içeceksin yani bu şekilde yani. Böyle.
Akdağ'dan.
He?
Lavanta.
Azar azar hepinize birer tutam verin.
He.
Şundan çayın içine bir tırnak attın çok değiştiriyor tadı.
Amca kızı bahar olduğunda Allah nasip eder size haber veren.
Gidelim beraber amca toplamaya ya. Bir sürü zahmet etmiş getirmişsiniz.
Hep bir gidelim toparlayalım yani. He, evet.
Allah razı olsun. Çok
He?
Bak bu da Hatmi Gül.
çok güzel.
O da çok değerlidir.
Bunu da Akdağ'ın tepelerinden topladık.
Tamam.
Şöyle 5-6 tane demlediysin çok iyi gelir.
Çocuklar da içebiliyor bunu bak. Yani özellikle kronik öksürüğü olan çocuklara bunu sütüyle birlikte çay şeklinde içirdiğinde öksürüğünü anında keser yani.
Toruna götürelim ondan da biraz içeriz bayramda nasip olursa.
He. Evet.
İçin işte. Bu da kekiktir herhalde büyük ihtimal.
Tamam. Dur kızım.
Sulamışındır baharım. Çam kekiği topladık. Çam kekiği.
Gülatmayı açıversen amca kızı. Şey mi? Bundan mı istiyorsun? Ha, karabaş otundan istiyor. Ha. Ha.
Bir poşete koyuveren ona ben giderken.
Al bak. Ha. İşte bak.
Ha?
Karabaş otu bu.
O ne? Var da o da Gülsüm alıp gelsene. Nerede? Rafta öyle şeyde.
Ha.
Hala bu ne?
Camdan. Ülker yenge getirivermiş de.
Parçalı yollamışlar. Kekik mi bu?
Karabaş otu.
Karabaş otu istediydim ben de.
Ha.
Diz ağrılarım için falan.
Selma sizin köyde bir ot oluyor. Gribeye geliyor. Naneli ot.
Güzel Şey.
Bilmiyorum. Bilmiyorum hala ben. Bizim kayne bir öğrenmişler sen
Hmm.
Bu akbaşlı.
topla. Söyleyin
Bunu da Akdağ'dan topladık bak şeyden, Şaphane'den.
Anan yen bostan tarlası var Hikmet amcadan. Oradan aldım hadi dedim bir hatıra olsun.
Hı, Akbaşlı.
Öte diye.
Evet, karın ağrısı.
Şeyden
Mide şişlik, kabızlık, karın ağrısı.
Elinize, emeğinize sağlık.
Ilamurumuz da çok. Hani
Ilamur yok bizim.
Güler ablanın ılamurunu topladım.
Şunu Cafer abime katıverem de.
Allah bir kere
Biz size bağırın işte hep bir gidelim toparlayalım yani.
Ondan mı istiyorsun Cafer abi?
Çok güzel kokuyor.
Karabaş mı?
Kokmaktan öte çok şifalı bu. Yani.
Bizim o şeyde var ya kocaman.
Evde ayır Cafer abi.
Ondan ha. Alın şu ottan bana.
Özellikle bak bu sigara içenler için. Mesela bak boğaz yollarını temizle, enfeksiyonları.
Karabaş otu. Şey, bir poşet daha var ya evde büyük şahin.
Getiriverem biz bir daha yolumuz düştüğünde bura. Bölüşün getiremden.
Amca kendimiz toplayalım, hakkımız geçiyor her zaman.
Olsun olsun, hiç önemli değil amca kızı yani. Hiç.
Hani borcumuz neyse.
Hayır bak.
Biliyor musun? Böyle belki videoda izledin mi? Su ama bir dağın tepesine gidiyoruz hemen böyle yarım saatte bir çuval dolu.
Ben olduğunda sizi çağıracağım. Hep bir toplayacağız yani. He.
Nasıl biliyor musun? Görsek içinde kaybolursun.
Hadi yenge, bunlar da hep senin
Büyülenirsin böyle ya. Kuş sesleri, karabaş otu, boyumuzla. Hemen kuruyoruz.
Azar azar öyle hep
Dolduruyoruz.
Anne.
Mest oluyoruz böyle.
Ben oynayabilir miyim?
Nasıl atarsan yap.
Nasıl edersen.
Hatice sen hangilerden istiyorsun? Sen de
İstiyorum biz ot yasak.
Yasak mı? İyi Gülsüm'e koyuvereyim biraz da.
Onun hakkını bana ver.
Ama bak bu ot bir şeydi. Kaynatmak iyi bir şey değil.
Kaynatmayacaksın.
Fazla bekletmeyeceksin.
Evet, kaynatmayacaksın.
Tamam bekletmeyeceksin işte. Bardağa kat. Demliğe katma.
Bak amca kızı yanlış biliyorlar bak.
Aynen.
Çiçekler, yapraklar kaynatılmaz.
Kaynatmıyor.
He.
Bu da işe herhalde. Şahin amca.
Tamam.
Sen hangileri istiyorsun?
Değil mi? Çay gibi, aynı çay.
Bu çam keki işte. Tabii bu kekik. Bu nerenin kekiği biliyor musun sen? Akdağ'ın kekiği bu.
Bu yemeklere de katılıyor değil mi?
Akdağ'ın kekiği bak.
Bu yer keki değil, bu çamda olan keki.
Çam keki.
İçeriği de yemek.
İçine de yemeğe dolu bu yani.
Sen yapıyor ben poşete.
Ama bu bak Akdağ'ın özel bu.
Aynı değil ikisi.
Heh. Evet.
Orada aynı.
Aynı ya.
Bir poşet daha koyayım ya dur bir.
Poşet kalmadı.
Erkene koyuvereyim.
Tam onu koyuver işte onun üstüne.
O ayrı bir o tamam.
E, şekere gelen otu ben sana ayrı toplayıveren yani.
Şu Akdağ'ın
Şekere ne kullanacaksın biliyor musun sen? Kavaklarda burç oluyor ya hani biz burç burç Simav'a giderken o kavaklardaki burçlardan şekeri en iyi düşüren o yani. Burç.
Bunu katacak arasına istediğin kadar.
Aynı dediğim gibi. Aynı dediğim gibi.
Kardeş payı yapıyoruz amca.
Tamam. Öyle şimdi siz biz şeyden bu sene zaten burada 2 ay sonra çıkacak yani.
Bunlardan alacağım. Versen birkaç tane.
2 ay sonra çıkacak zaten yani.
Karın ağrısı falan iyi geliyor.
Karın ağrısına şu akbaşlı.
Karın ağrısı her şey geliyor.
Hepsinden al şey.
Kantaron soğukundan topladık bak o kantaronları.
İşte sana koyuveren. Yanına bir poşet şeyden de.
Yok mu poşet?
Vardır, bulur gelirim ben şeyden.
Bana sadece o mor çiçekli olandan ver.
Gülhatmi mi?
Şu ne hala? Bir bakabilir miyim?
Çam keki.
O kekik.
Varsa kekikten de alabilirim.
Tamam.
Varsa. Kekiğim yok.
Mutfaktan bir poşet bulup gelsene. Bak çamaşır makinesinde koltuk var ya, onu kaldır, onun altında poşetler var. Getir gel.
Papatya da sakinleştiriyor.
Evet. O da depresyon. Sakinleştirici, iltihap giderici.
Her şeye.
Özellikle böbreklerde kum, taş varsa tabii idrar yolu enfeksiyonlarda.
Geçen gün hep içtik ya Şahin amcanın getirmedin. Sen de bilmeyiz.
Evet.
Her
Sen şu karabaş otundan ne içiriyorsun bize?
Yeni geldi daha.
Tamam, o bugün geldi. Geçen sene papatya verdiler ya.
Bu da karabaş otunun faydaları devi.
Yok, benim bir sürü video var. Bak, aç onları bak yani.
Ha, o bu da yazar.
Geçen sene hep kış çıkınca papatya içtik ya işte Şahin amcanın
Hayır, ben karabaş otunu diyorum.
Yeni geldi. O, bu yeni yeni daha.
O bugün geldi. Allah razı olsun getirmişler bir sürü zahmet.
Da diz ağrısına iyi geliyormuş.
Al.
Ya biz bunu topluyoruz, kurutuyoruz, kime vereceksek.
Bundan istiyorum değil mi?
Ha, bundan bir de kekik.
Hemen ayırıyoruz.
Kuşburnunu hibiskus yaprağıyla kaynatacaksın, tamam mı? Ondan sonra çayını içeceksin.
Şey değil mi bu?
O eklem romatizmalarını falan iyileştirir yani. Diz sıvılarını tamamla ama hibiskusla beraber olacak yani.
Ya da beraber içeriz.
Tamam şey yaparım.
İstiyor musun başka bir şey?
Aa, istemiyorum. Başka ne var? Şu ne? O da aynı değil mi bundan?
Bu kantaron bu bundan aynı galiba. Aynı mı? Aynı herhalde.
Tamam. Şundan iki üç tane daha aldım.
Al al.
Strese iyi geliyor. Uyku kalitesi, kan dolaşımı, bağışıklık, alış iştahı,
Kekiği bir türlü bulamıyoruz biz.
Ağrı kesici, iltihap giderici.
yara, idrar yolu sorunları.
Amca kızı bu var ya. Eskiden savaşlarda şey yokken, bu ağrı kesiciler yokken savaşlarda insanlar yaralanı bundan pansuman yapıyorlarmış. Bundan ameliyat ediyor. Padişah ferman çıkarıyor bunun hakkında yani.
Yazın giden toplayan ne hangi mevsimde toplanıyorsa.
Nisan ayında, Mayıs'ta
Bize geliriz oradan geçiveririz.
hep bir gideriz yani. Evet. O işte.
Sen bilmiyor ama.
Kabuk sana lazım olur.
Koy sen öyle koy. Tamam.
Ay Allah.